Selam arkadaşlar. Bugün ilk videomuzu çekmeye başlıyoruz. Evet, daha yani şu an yeni kurduğum için hiç aklıma gelmemişti. Bir arkadaş önerdi. Şimdi başlayalım. Bu savli. Oo. Şunu avlayalım. Yani başlayalım. Oyunun sesini vermedim çünkü benim sesim de gelmeyebilirdi içinde. Aslında biraz heyecanlıyım. İlk videom zombi yakalama oyunu. Keyifli bir oyun. Evet. Mesela Free Fire, ondan sonra aa bak bunu aldık, iyi oldu. Mesela Free Fire var, Vector. O tür oyunları oynuyorum. Ondan sonra mesela Robbery Bob hırsız oyunu. Robbery Bob iki de var. İstediğiniz oyunu söyleyebilirsiniz ama çok megabaytlı olmasa iyi olur. Gel bakalım. Olmadı, sekti. Evet, yedi tane gördüğünüz gibi buradaki yedi taneyi yakaladık. Ama büyük zombi yakalayamadık. Bir saat içinde yakalamalıyız. Şimdi daha fazla yakalayalım. Hmm, bu sefer burada. Her birini teker teker yakalıyoruz yani. Burada zaten büyük zombi olacak. Aa, bir tane büyük zombi. Lan. Yakaladık onu da. Evet arkadaşlar, şu an ikincisine doğru gidiyoruz. Bunu vuralım, tamam. Şunu da vuralım. Anam, bu zombi çıktı. İkiniz, evet. Yazık ki kanka sen de öleceksin. İkincisini de gördük, tamam. Evet, gördüğünüz gibi altı tane. Aslında her videomuz beş dakika olacak, yani çok fazla değil. Biraz arabaya servis yapalım. Umarım videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Şimdi bundan yapalım, bir tane bundan. Ondan sonra bundan da bir tane. Tamam. Neden hep bu sağlı diyor?
Şimdi bakalım ne görevlerimiz. Bir dakika, bu ne oldu? Şunu şuraya çekelim. Mesela görevler neymiş? Bir ekipman alacağız. Bin, bin lira daha toplarsak ve sıkıcı yükselteceğiz. Aslında sıkıcı yükseltsek tamam. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı atıyorlar. Şu an yaklaşık bir dakika sonra bitireceğiz oyunu. İkinci videosu da var bunun. Onda da Vector oynarız. Veya Robbery Bob ikiyi oynarız. Sanırım ben yavaş yavaş kapatayım çünkü belli ki daha dört dakikası var ama ileri de alabiliriz. Şunu beş tane ileriye alalım. Bu maçı da yapıp yanımda kardeşim var, onunla konuşuyorum. Ah. Kalk. Olamaz. Aa, takıldı. Neyse şansımız. Gidelim. Mesela kumdan kaleler oldu mu zombiler kendileri hemen çıkıyor. Kamuflaj yaptıkları için. Ağla yakalayalım o zaman onları. Hoppa. Tamamdır. Videomuz bitmek üzere. Bir on saniyemiz kaldı. Şimdi arabaya servis diyelim. Ve de yeni videomuzu izlemeyi unutmayın. Hadi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.